Merhaba değerli dostlarım. Güzel ülkemin kadim şehri Amasya'ya hoş geldiniz. Bugün Amasya'da size şu karşıda gördüğünüz Saat Kulesi'ni tanıtmak istiyorum. Saat Kulesi ve Saat Kulesi'nin etrafında olan gizemli olaylar. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, Saat Kuleleri 1400'lü yıllarda Avrupa'nın şehirlerini süslerken 1600'lü yıllarda Osmanlı şehirlerini süslemeye başlamıştır. Üsküp, İstanbul, İzmir, Selanik gibi şehirlerde görünen saat kuleleri 1865 yılında zamanın Amasya Valisi Şair Ziya Paşa tarafından Amasya'ya getirilmiştir. Saat kulesi yapıldıktan 6 ay sonra bir yangın çıkıyor. Yangından sonra tekrar yapıyorlar ama ikinci felaket 1940 yılında geliyor. 1940 yılındaki felaketi daha sonra geleceğiz. Saat kulemiz, galeri gibi görünen yer gözetleme kulesi. Onun üstündeki saatimiz zaman okumak için. Üzerinde de şanlı bayrağımız, bayrak direği. Seneler geçer, Birinci Dünya Savaşı biter. Kurtuluş Savaşı başlamamıştır. Ülkemizde ikinci bir fetret dönemi başlamıştır. Ülkemizi saran ecnebi orduları doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde herkes kendi meşrebine göre halkımıza zulmetmeye başlamıştır. Yunanlısı kırıp yakmakla, İtalyanı çalmakla, kuzeyde Ruslar Ermeni çetelerini güçlendirerek halkın arasına salıp zulmetmekle, Fransızlar kendi meşreplerine göre zaten sapıktır. Kadına kızına saldırmakla, Kahramanmaraş'ta zamanın müftüsü, namı diğer Sütçü İmam'ı çileden çıkarırlar. Kadına kızına saldırmakla. Kara yılan da der ki, harbe oturak. Kara yılan da der ki, harbe oturak. Kilis yollarından elle getirek, kelle getirek. Nerede düşman görsek orada bitirek. Vurun Urfalılar, namus günüdür. Vurun Antepliler, dava günüdür.
Anadolu'da ağıtlar yükselmeye başlamıştır. Doğudan, batıdan, kuzeyden hep kara haberler gelir. Hiç güzel bir haber gelmez. Fakat Amasya'da da durum farklı değildir. Amasya'da da İngiliz askerleri kuşatmıştır. Karargahlarını Merzifon'a kurmuş, Amasya merkezini kargaşaya sürüklemeye çalışırlar. Tabii ki kendi meşreplerine göre mertçe değil de namertçe. İki tane İngiliz subayı gelir hapishane müdürüne mahkumların serbest bırakılmasını ister. Sebep, Mondros Antlaşması'nın abidik gubidik fıkrasının sapık supuk maddesine göre Amasya'daki hapishanelerin boşaltılmasını ister. Fakat o zamanki Vali Sırrı Bey, Genel Komiser, hapishane müdürü bu olaya kesinlikle karşı gelir. İki tane kıydırık zibidi İngiliz subayı kendisini biraz daha coşunca Sırrı Bey, o günkü Amasya valisi, derhal Amasya'yı terk etmelerini ve Amasya'yı terk etmezseler başlarına geleceklerinden sorumlu olmayacaklarını bildirirler. Tabii ki bu subaylar da o tehdidi aldıktan sonra Amasya'yı terk ederler. Fakat 2 gün sonra karargahtaki büyük gavur başka bir fitne, fesat düzenleyerek gece yarısı Amasya'ya gelir. Bu seferki Amasya'ya geliş sebebi Amasya'nın önde gelen insanlarını, liderlerini tutuklamak. Başta Vali Bey, Vali Sırrı Bey, Emniyet Müdürü, Hapishane Müdürünü tutuklamaya gelirler. Fakat bunu da gene namertçe yaparlar. Sinsi bir oyun. Esas oyun burada başlar. Gece yarısı gelirler. Saat Kulesi'nin kapısını kırarlar. Şanlı bayrağımızı sökerler. Kendi kanlı bayraklarını dikerler. Sabah olup esnaf namaza, iş yerine gelmeye başladığında bu etraftaki bütün insanlar bu meydanda bayrağı görünce çıldırırlar. İngiliz'in tam oyunu olmak üzeredir. Kendileri de şu arka caddelerde, aralarda saklanmış sinsi sinsi gülerler. Olacak olayı izleyip tam kargaşa çıktığında akılları sıra onların planınca Sırrı Bey'i, emniyet müdürünü, hapishane müdürünü tutuklayıp götürmektir planları. Tabii ki onların bir planı varsa Allah-u Teala'nın da bir planı var. Buralarda kargaşalık sesler yükselince şehrin ileri gelenleri, zamanın müftüsü Tevfik Bey, vaizi Abdurrahman Bey koşa koşa bu meydana doluşurlar. İnsanları sakinleştirirler. Tevfik Bey gözyaşları içerisinde öyle sitem eder, dua eder ki Yüce Mevlam bu milletin başında bu kanlı bayrağı dalgalandırmaz.
Yüce Mevlam bize bu zulmü göstermez der. Tam o arada bir rüzgar, bir fırtına, o kadar fırtınalar eser ki dümdüz bir havadır. Fakat öyle bir fırtına oluşur ki bu çevredeki insanlar havalara uçuşmamak için, düşmemek için etraftaki nesnelere sarılırlar, yerlere yatarlar. Bu olay o günkü tahminlere göre 8-10 dakika falan sürmüştür. Rüzgar durup sakinlik başlayınca insanlar ayağa kalkar, bir de bakarlar ki yukarıdaki gavurun kanlı bayrağı sökülmüş, yırtık bir şekilde bu ırmağa atılmış, ırmak almış götürüyor. Tevfik Bey, Abdurrahman Bey, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tekbirlerle, salavatlarla şanlı bayrağımızı tekrar yerine asarlar. Herkeste bir mutluluk, herkeste bir huzur, herkes evine gider. Tabii ki o zamanki askerler korkudan tir tir titrerler. Saat Kulesi'nin arkasında hükümet konağı vardır. O zamanki emniyet güçleri İngiliz askerlerini hükümet konağına kilitlerler. Kendilerine bir zarar dokunmasın diye gene onları korumak derdindedirler. Akşam karanlığında da Amasya'dan defolur giderler. 1940 yılına geldiğinde zamanın valisi bu köprüyü restore etmek için işe koyulur. Fakat köprünün restore edilmesi için kulenin yıkılması şarttır. Yani kuleyi yıktırır, saat kulesini. O günkü vaatlere göre daha güzelini yaptıracağım, daha iyisini yaptıracağım diye. Fakat ne hikmetse köprüyü bitirir, saat kulesi gitti, unutmuş. Bir daha saat kulesi yerle bir, yerinde yerler eser. Saat kulesi yoktur. Fakat saat kulesinin hikayesi kulaktan kulağa aktarıla aktarıla 2000 yılına kadar gelir. 2000 yılında Amasya gelen valimiz kendisi bu olayı duyunca hemen kolları sıvar, elemanlarını toplar, bu saat kulesini tekrar inşa ettirir. Şu anda gördüğümüz saat kulesi orijinalinden orijinali değil, fakat tam orijinali modelinde 2002 yılında yapılmış.
2002 yılından bugüne kadar gene saatimiz tıkır tıkır çalışırken üzerindeki şanlı bayrağımız nazlı nazlı dalgalanır. İnşallah bugünden sonra da kıyamet gününe kadar saatimiz tıkır tıkır çalışırken şanlı bayrağımız da nazlı nazlı dalgalanır. Amasya Saat Kulemizin tarihini, yapılışını, etrafındaki olan gizemli olayları anlattık. Gördüğünüz gibi Amasya'da her taşın altında başka bir hikaye, her taşın altında başka bir olay var. Bunları zaman zaman siz değerli dostlarıma anlatmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, videolarımızda gayemiz abone çoğaltma, beğeni çoğaltma diye bir derdimiz yok, bir gayemiz yok. Sadece gezip gördüğümüz yerleri siz değerli dostlarımızla beraber paylaşmak. Maksat muhabbet olsun, gönüller Allah'ın muhabbetiyle dolsun, Allah'ın selamı üzerinize olsun. 30 Eylül 2022 Amasya'dan tüm dostlara selamlar olsun.